Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere kür serimize devam ediyoruz. Hala erkeklerimizi teklemedik. Instagram'da da ve Shorts videosu olarak kısa olarak paylaşmış olduğum videoların üstüne de burada detaylı olarak kürleri sizlerle paylaşıyorum sevgili dostlarım. Hemen şöyle bir baştan bir tekrar yapmak gerekirse neler yapmıştık bu kür serimize başlamadan önce? İlk olarak dış parazit uygulamamızı yapmıştık. İster Vilmectin, ister Stronghold, dediğim gibi daha farklı markalar her sezonda değiştire değiştire kullanmanızı sizlere söylemiştim. Dış parazitimizi yaptık. Daha sonrasında sevgili dostlarım iç parazitimizi yaptık. İç parazitimizin ardından da şu an benim ikinci günüm arkadaşlar koksidiyoz uygulamamıza geçtik. Bugünkü konumuz koksidiyoz kürüyle alakalı olacak arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla kısa tutmaya çalışacağım. Koksidiyozda sevgili arkadaşlarım ne kullandım? Koksi jel kullandım sevgili dostlarım. Koksi jel kullandım. Bunu bir litre suya dört gram olacak şekilde üç veya dört gün boyunca kuşlarıma uygulayacağım sevgili arkadaşlar. Uygulama sonunda hemen ilaç bitiminin ardından iki gün probiyotik, daha sonra bir gün temiz suyla devam edip bir günde vitamin vereceğim arkadaşlar. Daha sonrasında gene bir gün temiz su ve arkasından da ne yapacağız sevgili dostlarım? Kombi Mix'e geçeceğiz. Kombi Mix uygulamamızı buradan sizlere anlatmayacağım. Çünkü artık Kombi Mix'in nasıl kullanılacağını biliyorsunuz. Ama kısaca arkadaşlar üç gün boyunca Kombi Mix uygulamamı yapıp gene arkasından probiyotik ve vitamin takviyelerimi yaptıktan sonra en son olarak sevgili arkadaşlar iç mantar kürümüzü geçeceğiz ve daha sonrasında da artık kuşlarımıza gerekli olan e, takviyeleri arkadaşlar yüklemeleri yaparak erkeklerimizi teklemeye başlayacağız. Onun da videosunu sizlerle beraber ne yapacağım arkadaşlar? E, çekeceğim ve hep birlikte tekleme işlemlerimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Teklemelerimizi yaptıktan sonra erkeklerimize kızıştırıcılarını, Dişilerimize kalsiyum ve kızıştırıcı takviyelerimizi ve bunun yanı sıra sevgili dostlarım üretim mamamızı ne yapacağız? Kuşlarımıza bu esnada geçeceğiz. Daha sonrasında da teklemiş olduğumuz erkeklerimizin yanına eşlerini, dişilerini sevgili dostlarım atarak e, start vermiş olacağız iki bin yirmi dört üretim sezonumuza. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben dediğim gibi tüm kürleri sizlerle paylaşıyorum. En azından burada kalıcı ve sabit bir şekilde kalması da bilmeyen arkadaşlarımız, takılan arkadaşlarımız için de yararlı olacaktır sevgili dostlarım. Düzenimizi biz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kurduk. Eksiklerimiz vardı, onların hepsini tamamladık. Gene bazı siparişlerimiz vardı. Kızıldarı gibi e, sevgili dostlarım. E, daha sonrasında gene bazı tohumlarla alakalı bunların da hepsini sizlerle gene paylaşacağım. E, hepsini hallettik ve artık üretimhanemizin son hali bu şekilde olacak sevgili dostlarım. Hemen şunu da belirteyim. E, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi. Sevgili dostlarım yirmi takımla yeni sezona gireceğiz. Jumbo olacak sevgili dostlarım. Bunların arasında tabii ki bakıcı Çekoslovak takımlarımız, eşleyeceğimiz gene Çekoslovaklarımız da olacağız, olacak. Fakat toplamda yirmi takımı arkadaşlar geçmeyeceğim. Tabii ki yirmi takımın üstüne ilerleyen zamanlarda geçersek zaten hem bu yere bir ek bir yer daha yapmamız gerekecek sevgili dostlarım. Artık bakacağız hayırlısıyla iki bin yirmi dört üretim sezonunu bu şekilde sağlıklı, hastalıksız, e, bol, bereketli bir şekilde geçirmeye çalışacağım. Sizlerle beraber aynı dileklerim sizler için de geçerli sevgili arkadaşlar. Mamayı gene özellikle çok soran arkadaşlarımız var. Bildiğiniz üzere ben mamamı kendim yapıyordum ama daha sonrasında ne yaptım sevgili arkadaşlarım? Hakan Bey'le iletişime geçerek ben epeydir bir e, Petit Food mama kullanıyorum. E, tekrardan buradan tekrarlamış olayım. Gene koksidiyoz için kullandığımız ilacı şöyle not alın sevgili dostlarım. Pantex Koxigel sevgili arkadaşlar. Ve daha sonrasında da dediğim gibi en son iç mantar yapacağız. İç mantarda da hemen onu da şimdi buradan göstereyim. Detaylı videosunu tabii ki onun da çekeceğim sevgili arkadaşlar. İç mantarda da sevgili arkadaşlarım ne kullanacağız? Fungostatin kullanacağız sevgili dostlarım.
Ve fungostatinle beraber de şu şekilde flizol hap kullanacağız. Sevgili arkadaşlar, bunların da e, detaylı olarak sizlere nasıl kullanılacağını, iç mantarda nasıl kullanılacağını zamanı geldiğinde arkadaşlar, kür sırası geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Ee, güzel dönüşler aldık bu kür serisiyle özellikle alakalı olarak. Bu serinin bir devamı olarak da sevgili arkadaşlar, eşleme işlemlerine başladıktan sonra hem tekleme yaparken hem eşleme yaparken eşleri nasıl seçtiğimizle alakalı, nasıl daha iyi verim alırız ile alakalı olarak da o süreci de sevgili dostlarım sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Kısacası kürlere hala devam ediyoruz. Eşlemelerimizi gerçekleştirmedik. Bittikten sonra e, yapacağız. Onun da buradan bilgisini tekrardan sizlere verelim. Yarın gene bizim temizlik günümüz. Genel bir temizlik yapacağız. Sevgili arkadaşlarım, videonun başında söylemiş olduğum gibi siparişlerimiz vardı. Onlar büyük ihtimalle yarın gelecek. Onların yerleşimini yapacağız. Kuş otelimizin e, ze gelen kuşların teslimatları var. Sahiplerine onların da teslimlerini gerçekleştireceğiz. Temiz bir şekilde e, seneye sevgili dostlarım zaten bu otel, kuş oteli ile alakalı e, epey bir yoğun olacağımızı düşünüyorum. Çünkü çok iyi geri dönüşler aldık. Onu da devam ettireceğiz. Üretimin dışında ayrı bir şekilde sevgili dostlarım e, kuş oteli işimiz de devam edecek. Evet sevgili dostlar, Instagram adresimiz Avciler Muhabbet Kuşu. Bizlere Avciler Muhabbet Kuşu Instagram adresinden ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Gene YouTube'da paylaşmış olduğumuz videoların altında sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplarız. Tabii ki Instagram üstünden de bizi ekleyerek daha hızlı bir şekilde videolarımızın altına yorum yaptıktan sonra oradan iletişime geçebilirsiniz. Bizler gene olduğumuz İstanbul'da arkadaşlar, olduğumuz şehirde gene kuş sahiplendirmelerimize devam edeceğiz. Yeni çıkan yavrulardan olsun, e, anaçlar olsun, hepsini sizlerle Instagram adresinde paylaşmaya devam edeceğim. Şimdiden iki bin yirmi dört sezonunun tüm muhabbet kuşu sever arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ve özellikle bu işe yeni başlayan bir hobi olarak kendisine e, bir hobi seçen arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum.